Sizce farklı ağaçların olduğu, ayrıca video içinde vardığımda burun buruna geldiğim ve zombi istilasına uğramış bir köy bulduğum ve daha nicelerin bulunduğu bu videoda neler yapmışımdır? Evet, bu video survival videosu ve şimdi like atıp abone olduysan videoya geçelim. Kankalar selamlar tekrardan videoma. Hoş geldiniz. Bu videoda sizle birlikte survival serisine başlıyoruz ve mükemmel yapıtlar yapacağız bu seride. İsterseniz yavaştan videoya geçelim. Bakın burada gördüğünüz gibi farklı farklı ağaçlarımız var ve mükemmel bir biyomda doğdum. Bu biyomda sizle birlikte güzel bir ev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Şimdi isterseniz hemen şuradan odun kazarak başlayayım. Şunlarla başlamak istiyorum. Bunlar da arkadaşlar bir odun türü. Ben bir modla ekledim bunları. Ve bunlar sanırım daha güzel. Ve bakalım önce boyutlarına falan. Şuradan. Aa bak burada bak farklı bir şey çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da başka bir şey bakın. Aynısı ama içinde farklı bir kütük tarzı bir şey var. Bunlar tabii tuhaf şeyler. O yüzden biraz ben şuradan biraz odun toplayayım. Tamam, bir tane balta yapalım. Şuradan bir tane çalışma masası ve çubuk. Ondan sonra bir tane baltamızı şu şekilde yapıp biraz odun toplayalım şimdi. Arkadaşlar bu ağaçları biz nasıl sıkıntısız bir şekilde alacağız bilmiyorum. Onu bilmiyorum ama bakalım çözeceğiz arkadaşlar. Ve bu ağaçlara güzel güzel yapıtlar yapacağız arkadaşlar sizle beraber. Serinin devamını istiyorsanız da bu videodan tam tamına um, üç yüz like bekliyorum arkadaşlar. üç yüz like geldi, serinin yeni bölümü gelecek. Bilginiz olsun. O yüzden hemen şuradan biz ağaç kazmaya devam edelim. Ama dediğim gibi bu ağaçları kazarken biraz sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden e, çünkü bayağı uzun. Bekleyin göstereceğim şimdi size. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir uzun bir ağaç. <laughs> Bunu kesmek harbiden bayağı bir zamanımızı alacak. O yüzden hiç gerek yok. on üç tane odunumuz bize yeter. Biraz yemek toplayayım ben. Aslında farklı bir biyoma da gidebilme ihtimalim yüksek. Çünkü dediğim gibi hani çok büyük ağaçlar var ve bunları yarım yarım bırakmak istemiyorum. Şahsen kötü durur. Bunu şöyle bir tık tak. Tamam, bugünümüzü de aldık arkadaşlar. Dediğim gibi başka biyomlara gidebilirim bir ihtimal. Çünkü hani çok güzel bir yer ama ağaçlar falan çok sıkıntı arkadaşlar. O ağaçları da yarım bırakmak istemiyorum şahsen. Biraz yemek sorunumuzu çözelim. Ondan sonra biraz taş kazalım. Sonra yolumuza bakalım. Şimdi hemen şuradan bir tane ben şöyle bir tane kazma yapalım. Hemen şuradan madene inip biraz taş toplayalım arkadaşlar. Tamam, on altı tane taş topladık. Biraz da şuradan kömür alalım. Abi hayır ya. Oo bir dakika. Bir dakika, bura çok sıkıntı. Ben buradan tüymek istiyorum. Enderman falan var. Onlarla başımız belaya girebilir arkadaşlar. Biraz maden yapacağım. Ondan sonra direkt ev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Başlangıç evimizi yapıp burayı büyüteceğiz. Köyü falan yapacağız. Bayağı güzel şeyler yapacağız yani. Gerekli eşyalarımızı topladık diyebilirim arkadaşlar. Şunu da dönüştürelim. Hatta direkt odunlarla çıkabiliriz. Tamam, şu şekilde çıkalım. Şöyle bir tane balta. Şöyle bir tane de kazma yaptık. Tamam, yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Şuradaki tabii ki çalışma masasını alacağım. Şurada yemeğimiz kalmış. Onu da alalım. Koyunlar aslında... Abi rehin almış. Şaka mı? Ben onu öldüreyim, ben seni kurtarayım bu dertten. Aklımdaki ev için bayağı odun ihtiyacımız olacak. Odun ve taş genelinde. O yüzden şuradaki odunları kazayım.
Ortalığı biraz gezelim. Belki başka maden vardır veya demir buluruz veya güzel bir maden buluruz dediğim gibi veya köy de bulabiliriz. Buraya girilebilir aslında. Buraya bir girelim biz en iyisi. Evet, e, iskelet sesi geliyor ama biz iskeletleri tabii ki tınlamayacağız. Biz direkt abi hayır. Abi ölmek istemiyorum lütfen. Survival'da ölen ilk insan olurum büyük ihtimalle ölürsem. Hala bana geliyor bu arada o. Şuraya hemen bir saklanalım. Şöyle size Night Vision'da açayım. Şurada hemen demirlerimizi pişirip bir tane kendimize şey yapacağız, kalkan. Kalkan yapmadan madende hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Tamam, bu yeter, yemeklerimiz pişsin o sırada biz şey yapalım. Bir tane şöyle zırhımızı, kalkanımızı yaptık arkadaşlar. Zırh diyorum, pardon pardon pardon. Şimdi yukarı çıkabiliriz bence. Abi hayır. Abi şaka mı? Yanlışlıkla baltama attım. Parmağım Q'ya gitti, hayır ya. <laughs> Bu iskeletler bizim başımıza bela olacak sanırım ya. İskeletleri kestikten sonra biraz kömür topladım ve eşyalarımı alıp dışarı çıktım. Aynen, çıkışımız bu taraftaydı. Yatak yapmamız gerekecek çünkü gece oluyor.
Medan Okoyaku, me, Medan, Medan Okoyaku, Kopali.
Ufak bir sıkıntı. <laughs> Bir tane köpek edinmek istiyorum. Köpek arkalarda vardı. Vur vur vur. Vur vur. Adamsın lan. Gel bakayım. iki, üç. Abi şaka mı? Tamam, biraz da olsa odun topladık. Fakat evi tam nereye yapacağım onu kararlaştırmam lazım benim. Şura daha düz gibi arkadaşlar sanki ya. Oraya gideceğim ben. Aynen öyle. Ama biz bizim her şeyden önce bir uyumamız lazım sanırım. Yatağımızı yapıp yatalım arkadaşlar. Bu gece böyle bitsin. Diğer gece hemen ev yapacağım. Bak oradan <laughs> burası daha düz gözüküyordu ama şu an burası daha kötü. Ben anlamadım. Aa bura bura evet arkadaşlar. Burası çok güzel. Ve sonrasında evin asıl temeli yani klonları koymaya başladım. Siz benim işime yarayacaksınız bu arada domuzlar. Burada boş boş durmayın. Havuç bulursam sizi götüreceğim eve. Nasıl şurada bir tane şöyle of ağaç ev çok güzel olmaz mı? Diğer serilerde arkadaşlar istiyorsanız neler istiyorsanız yorumlarda yapmamı yazmanız yeterli de. Abi bir dakika, bunlar bozar ya bu işi. Evet, sonrasında yanlış kütükleri topladım fark edip gittim biraz daha kütük topladım. Tamam, biz bu ağaçlardan bayağı bulmamız lazım sanırım. Bakayım. Bu o değil. Durun bakayım, şu ormanın içine gireceğim. Bir bakınacağım. Büyük ihtimalle şeylerden var işte ya. Düz kütüklerde var aynen, mesela şunlarda falan o var arkadaşlar, şunlarda. Bize bunlar lazım. Evet, son olarak biraz daha odun topladıktan sonra gittim biraz taş topladım ve sonrasında evimi yapmaya gittim. Ev bayağı güzel olacak bu arada. Bayağı bayağı güzel olacak. Şuradan biraz taş koymak istiyorum. Biraz daha pişsin. O sırada bir tane taş balta yapayım ben. Bir blok daha büyütmemiz lazım. Taşlarımız yavaş yavaş pişiyor zaten. Yemeğim de pişiyor. Yemeğimi hatta bir tane daha koyabilirim. Ve ben gidip biraz taş toplayacağım. Taş toplamam lazım, odun toplamam lazım. Bir sürü işim var. Bu videoda biraz yorulacağız sanırım arkadaşlar. Ve sonrasında hemen kolları sıvayıp biraz odun toplayıp biraz taş topladım. Biraz dediğimde neredeyse birer stek kadar topladım. Şuraya merdiven yapmak istiyorum. Ufak da olsa bir. Ama önce şu duvarlarımızı tamamlasak daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden taşlarımız pişe dursun. Bizim biraz demir falan bulmamız lazım. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Şurada ilerideki köye gidelim. Bakalım orada neler var. O saman balyam da var, güzel. Benim oraya koyarız.
Evet, burayı bayağı zombiler istila etmiş gibi duruyor. Ha burada bir tane... Oy çok iyi çok iyi. Şuradan şunları toplayalım, bunlar işimize yarayacak. Ekmek yaparız. Tamam güzel. Tamam tamam toparladık her şeyi şimdi. Bizim ev şu taraftaydı arkadaşlar. Ev dışarıdan güzel duruyor gibi. Bakalım. Tavuk Bey ben sizi şöyle bir kessem. Ayıp olmaz değil mi? yirmi üç tane taşımız birikmiş, çok iyi. Hatta bir tane daha pişerse bir tane daha yapalım, düz olsun. Artık bura bitsin harbiden ya. Şu yukarı doğru arkadaşlar bir tane merdiven yapacağım. Onun için bizim oduna ihtiyacımız var. Tamam, tam yetti hatta var ya. Buraya şimdi düz blok koyacağım arkadaşlar. Atalım. Ve merdiven işim bittikten sonra üst kata çıkıp düz bloklarla üst katın zeminini bitirdim. Evet, sonrasında üst katın zeminini bitirdikten sonra kolları sıvayıp tekrardan kolonları dizmeye başladım üst katın. Ve ardından da odunumun yetmediğini anlayınca gidip biraz odun toparladım. Yavaştan gece oluyor. Gece olmadan da eve gitmek istiyorum. Şuradan biraz ama şey toplayayım ya. Taş toplayalım. Ve son evimizin şurası kaldı arkadaşlar. Orası tamamlanınca bitiyor. Aşağı tarafı. Uyuyalım. De yeter herhalde on altı tane. Yeter yeter. Şu an yeter. Tamam. Şimdi şu aşağıyı kazıp aşağı toprakları bir kazayım ben. Hemen. Alt katın çoğu bitmişti ve üst kata çıktım. Tekrardan kolonları birleştirdim ve ayrıca da pencereleri yaptım. Ve bunları siz biraz hızlandırılmış izleyeceksiniz. Fakat ben buraya bayağı uğraştım arkadaşlar. Ve sonrasında üst katta boş bıraktığım camların yerine cam koyabilmek için biraz kum kazdım. Kumları kazdıktan sonra da gene klasik odun ve taş kesmekten yoruldum ve tekrardan gittim, üşenmedim, taş toparladım. Yemeğimizden yiyelim. Camlarımızı yerleştirelim şuraya. Aa, hatta var ya aslında şurayı yok edelim bence ya. Tam şurayı. Ve sonra üst katın camlarını yerleştirdim ve ardından üst kata hafif bir balkon tarzında bir tarz yapmak istediğim için blokları kırmaya başladım.
Tamam şimdi evin bir çatısı kaldı ama ondan önce, her şeyden önce bizim biraz artık yola çıkmamız lazım gibi duruyor. Buranın şöyle bir koordinatını alalım. Şimdi hem keşife çıkacağım hem biraz demir falan arayacağım. Odun buldum bu arada. Şunları alacağım. Bu ne kadar tuhaf bir odun. Küçükmüş gibime geldi sanki biraz diğerlerine göre. Bir bakayım. Harbiden küçük gibi geldi şu an gözüme. Niye? Bizim maden bulmamız lazım. Harbiden artık bir madene girmek istiyorum var ya. Öyle bir bakalım. Etrafta da pek de bir şey yok gibi aslında. Maden bulsak çok tatlı olacak aslında ya. Maden şart bize. Ha bir dakika. Umarım güzeldir. Umarım güzeldir. Umarım güzeldir. Bayağı güzel. O kadar güzel ki yani.
Sonunu göremedim.
Hayda dur dur dur. Orman yangını var. Hemen müdahale ediyorum. Hemen müdahale ettim. Hayda tamam. Sonunda. Umarım yanmam ya. Bura çok tehlikeli şu an yaptığım. Maden buldum, demir yok madende de. Abi demir verir misin? Maden abi. Demir abi. Aha. Şükür gösterene Rabbim şükür. Abi bu demirleri ayıp sorma. Ha. Dur abi bekle. Dur paşam dur. Dur senin burada ne işin var? Evet, sonrasında madende olan hasretliğimi gidermek için bütün madendeki neredeyse elementlerin hepsini almaya çalıştım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. X P kasmaya ne dersiniz? Bence çok iyi bir fikir. Şöyle bir, bir daha bir aşağı göz gezdireceğim ama burada harbiden diyorum çok. Ee, bu ses ne? Ve son olarak madende elmas ararken şöyle bir manzarayla karşılaştım. Oğlum burada vardır lan. Hadi lan. Köşelerde meş... Aha. Bir dakika, bir dakika. Warden. Abi. Gidelim Warden'a bir selam verelim arkadaşlar. İnşallah ölmem. Çünkü çok güzel başlangıç yaptım. Arkadaşlar gitsem mi? O mi beni çok karıştırıyor işte. O arada gidip geliyorum şu an. Acaba Warden bize fokuslasa kaçabilecek miyiz? Şu an hiç ses vermedim. Ama Creeper abi. Bir sıkıntı yok. Ses veriyor mu? Oho Warden abi neredesin? Green... Abi yapma. Abi bu kadar çabuk çıkmasa mıydın? Bu aksiyonu sırf sizin için yapıyorum arkadaşlar. Vallahi yoksa var ya hiç Warden Warden. Abo. Kızdı. Çıktı sanırım. Ciddiyim, çıktı sanırım. Burada nasıl elmas yok, çıldıracağım. Ya benim şansım arkadaşlar. Bunlar hep benim şansımdan kaynaklı. Neyse o zaman Warden'ı çıkarıp kaçalım mı? Ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım. Gelin. Çık da abi çık. Aa çıkıyor. Yemin ederim çıkıyor. Allah belamı versin çıktı abi. Warden abi iyi misin? Abim? Vay öz abim benim vay. Neredesin abi?
Nerede oğlum? Göremiyorum. Evet, Vardın abimle burada bayağı bir bakıştıktan sonra tekrardan elmas aramaya gidiyorum. Bir dakika, oradaki ne? <laughs> Aha. Şaka mı, yolda buluyorum. Evet, sonra elmasları toplayıp yaşam alanımıza yani evimize doğru yola çıkıyorum. Evet arkadaşlar, çoğu bölümü geldim. Burada gördüğünüz gibi zaten o istila edilen köydeyim. Ha, havuç da buldum. Ben şöyle gereksiz böyle tohumlarını falan bunları ben bir çalayım. Abi maden de çok büyük. Ben burayı nasıl görmedim? Maden yok deyip ağlayıp duruyordum. Baksana burada. Oha, bir dakika. Ama sanki altı böyle kesiliyor gibi. Şuradaki evimiz arkadaşlar bu arada. Evimiz mükemmel oldu. Mükemmel. Şimdi full merdiven yapacağım. Üst çatını, çatıyı bitireceğim. Aşağı koyalım. Uyuyalım. altmış tane bu arada arkadaşlar demir toplamışım. altmış demir, otuz beş altın. Domuz kardeş, şimdi sen ben seni ben buraya alacağım. İlk hayvanımsın sen benim, olur mu? Gel. Gel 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 gel. Buraya geleceğim buraya. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi hacı sen kapatalım. Gel bakayım. Hop. Domuzu oraya kapattıktan sonra evin çatısını bitirdim. Evin çatısını bitirdikten sonra sandığımı yukarıya taşıdım. Bütün gerekli eşyalarımı yukarı koydum ve ardından gördüğünüz gibi evin etrafını toprakları öğüterek güzel bir görünüm sağladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz falan tamam. Son olarak bir başarım daha yapmak istiyorum. Ben bunu da canım istediğinden yapıyorum. Anlamışsınızdır zaten şu an büyük ihtimalle. Bir adet arkadaşlar şöyle altın blok yapalım. Bir adet de şöyle Golden Apple'ı yapmak istedim arkadaşlar. Hatta yiyelim. Yiyelim. Videonun sonunun şerefine yiyelim. Altın bloğumuzu buraya koyalım. Arkadaşlar bu seride dediğim gibi bir sürü mimari yapılar yapacağız. Cami olur, anıtkabir yapmayı planlıyorum. Sizler bana bu konuda destek olsanız ben de her zaman video çekmeye, yani survival'a devam edeceğim arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olduysanız videoluk bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Evimize şöyle son kez göstereyim size. Dört bir yanına. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.